Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic Casino resmen ilk 1 milyon LUNC'u yaktı. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Lütfen bu videoyu Terra Luna topluluğunu desteklemek için sosyal ağlarda paylaşın. Terra Classic Casino, LUNC yakma kampanyasına katkıda bulunmaya başladı. Yakın zamanda piyasaya sürülen kumar platformu Terra Classic Casino, daha önce topluluğa vaat edilen %0,2 yanma oranını taahhüt etme girişimiyle yakma işlemi arttıkça Terra Classic, LUNC yakma kampanyasına resmi olarak katkıda bulunmaya başladı. Bahis platformu, yakılan ilk 1 milyon LUNC jetonunun yakılmasının ardından katkısını paylaştığı için yakma kampanyasına olan bağlılığını yakın zamanda güncelledi. 1 milyon yanık düzeyine, 4 günlük sürekli yakma işleminden sonra ulaşıldı. Platform ayrıca topluluk için ilginç bir yaklaşan etkinliğin lansmanını yaptı. Woho, az önce ilk milyon luncimizi yaktık. Ve sadece 4 gün içinde. Ve muhteşem bir sürpriz geliyor. Yardım eden herkese teşekkürler, diye açıkladı Terra Casino, Cuma günü bir tweette 1.096.015 lunclik bir yanma başarısını ortaya koyan bir gösterge panosu paylaştığında. Geliştirme hakkında konuşan Terra C Vita Geliştirme Başkanı ve Terra topluluğunun önde gelen üyelerinden Rex Rezi Harrison, kumarhanenin katkısından duyduğu heyecanı dile getirdi ve platformun, eğer yeterince destek alırlarsa LUNC yanıklarından ulaşabileceği potansiyel yükseklikleri daha da vurguladı. Toplum. Rezi ayrıca 1 milyon LUNC yakmalarının yalnızca zincir üstü para yatırma ve çekme işlemleri için geçerli olduğuna dikkat çekti. Vay canına, Terra Casino'ya kısa sürede 1 milyon LUNC yaktı ve bu sadece zincirdeki para yatırma ve çekme işlemleri. Rezi, Terra Casino'nun önceki tweetine yanıt olarak, onları ne kadar çok desteklersek, o kadar çok yanarlar. Geliştirme, LUNC topluluğunun üyeleri arasında karışık tepkileri tetikledi. Bazıları yeni başlatılan platformu taahhüdünden dolayı alkışlarken, diğerleri düşük yakma oranı ve blok zincirindeki yakma iddiasının doğruluğunu teyit edememesi nedeniyle eleştirdi. 1.096.015 yanığının, yaygın oranlara göre tahmini 176 dolar değerinde olduğunu belirtmekte fayda var. Şeffaflıkla ilgili endişeler, kumarhanenin faaliyete geçtiği ilk gün dile getirildi. Rezi'nin geçtiğimiz perşembe günü kumarhane lansmanını duyurduğunu ve TerraCvita'nın 6 ayda 26 milyar lunca kadar yakma potansiyeline sahip olduğunu doğruladığını hatırlayın. Özellikle kumarhane, LUNC ile ilgili tüm bahis hacimlerinin %0,2'sini yakmayı planlıyor. 2 gün sonra Rezi, kumarhaneyi terracasino.io olarak açıkladı ve kripto para birimi alanındaki en büyük 7. DApp olan ODO'yu ortağı olarak ortaya koydu.
The Crypto Basic'in daha önce bildirdiği gibi, TerraCasino.money adlı başka bir bahis platformu, Rezi'nin lansman ve satıcı ortaklarını çaldığını iddia ederek suçlamalarda bulunduğundan, Rezi'nin duyurusu tartışmalara yol açtı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.